Merhaba canlar. Bugün gerçekten çok heyecanlıyım çünkü e, inanır mısınız ta dönemin başından beri e, zihnimde bir proje vardı. E, kendimce notlar hazırlıyordum. Bu permütasyon, kombinasyon, olasılığın çok fazla başlığı var. Yani başlık başlık, e, soru çeşitleri çok fazla. E, bunlar için kendimce notlar hazırlıyordum hem kendi öğrencilerim için. E, bir türlü bir araya gelememişti. Hala da devam ediyorum bir araya getirmeye de. Dedim ki işin bu ucundan başlamak lazım. Bunu ama sadece kendi öğrencilerimle paylaşmak da birazcık bencillik geldi. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Belki uzun bir dizi olacak, bölüm bölüm olacak. Şu an startı veriyorum. O halde hemen başlıyoruz. Önce saymanın temel ilkeleriyle başlayalım. Saymanın temel ilkeleri diye başlık atınca böyle çok resmi bir başlıkmış gibi geliyor. Hoşuma gitmiyor. Ama yani mevzu ne? Eğer sana bir şeyin kaç farklı şekilde gerçekleştiğini soruyorsa, işte kaç farklı şekilde sipariş verirsin, kaç farklı şekilde giyinirsin, kaç farklı şekilde şuradan şuraya gidersin gibi kaç farklı şekilde olduğunu soruyorsa ne yapacaksın? Oturacaksın, sayacaksın. Tek tek mi? Hayır. Ya toplayarak ya çarparak sayacaksın. Peki hangisinde toplama, hangisinde çarpma yapacağını nereden ayırt edeceksin? Bak sana üçer tane ipucu verdim. Ee, anahtar kelimelerim var. Eğer ki sorunun kökünde veya geçiyorsa toplayacaksın, V geçiyorsa çarpacaksın. Ama her gördüğün V'yi çarpma olarak düşünme soru kökünde. Mesela işte e, bir gömlek ve bir tişörtü kaç farklı şekilde giyinebilir? Arada ne? Soru kökünde V var. O zaman çarp. Bir gömlek veya bir pantolonu kaç farklı şekilde e, giyebilir? Arada veya geliyor. Ne yapacaksın? Topla. Veya şu şekilde de düşünebilirsin. Ben şunu da çok seviyorum, şu alternatifimi. Mesela bakıyorum, eğer ben bir tek şey seçeceksem e, nedir? İşte sarı tebeşirler var, işte beyaz tebeşirler var, e, mavi tebeşirler var. Bunların arasından bir sarı, bir mavi veya bir beyaz tebeşir seçeceğim. Sonuçta ama kaç tane tebeşir seçmiş olacağım? Bir tane değil mi? Evet, bir tane tebeşir seçeceğim. Yani tek bir şey seçeceğim. O zaman ne yapmam lazım? Toplama. Ama derse işte şu kadar mavi tebeşir, şu kadar beyaz tebeşir, şu kadar sarı tebeşir arasından işte bir mavi, bir beyaz, bir de sarı seçeceksem e, birden çok seçmiş olacağım. O zaman ne yapacağım? Çarpma. Bir tane seçiyorsam toplayarak buluyorum. Birden çok seçeceksem ne yapıyorum? Çarparak buluyorum.
Bir de, bir de şu da önemli. Özellikle yol problemlerinde işte A kentinden B kentine, B kentinden C kentine falan gidiyorlar ya. Orada sana bir görev verilmiş gibi düşün. Eğer ki görevi tamamladıysan, yani yolu gidiyorsun, daha yol bitti mi? Bitmedi. O zaman çarpmaya devam ediyorsun. Çarpa çarpa gidiyorsun, Allah korusun. Ee, ama ama eğer ki baktın görevi tamamladın ama baktın ki başka alternatifler de var. Sen sırf o yoldan gidemiyorsun. Farklı yollardan da gidebiliyorsun. Başka alternatif sundu. Alternatif sunuyorsa sana topluyorsun. Ama yok, yola devam ediyorsan çarpıyorsun. Şimdi bu konuyu tabii bu şekilde anlatınca şu an havada kaldı. Örneklerle bunlar iyice oturacak. Şimdi ben sana birazcık başlıklarımdan ipucu vereyim. Bu tabii sırf saymayla alakalı başlıklar. Ee, perkom diyoruz ya biz matematikçiler ya da öğrenci muhabbeti arasında. Permütasyon, kombinasyon. Burada saymada e, ilk başta sana yeme, içme, giyme sorularından bahsedeceğim. Kaç farklı şekilde sipariş verilir, kaç farklı şekilde giyinilir. Sonra seni kentler arası seyahate götüreceğim. Sonra mektuplaşacağız. Sonra testler var. Test işaretleyeceğiz. Desenler boyayacağız. Sonra raflara kitaplarımızı dizeceğiz. Bak ben bu kadar bu kadar soru bankası bitirdim diye. Sonra ben diyeceğim ki tamam arkadaş senden olur. Tokalaşacağız. Sonra tabii ya bu işler beni bozar, neyim başkanlık falan. Yani hedefi yüksek olanlar için onları da anlatacağım. Bir de basamak sorularımız var. İşte kaç farklı çift sayı yazılır, kaç farklı tek sayı yazılır. İşte beş yüzden büyük kaç farklı sayı yazılır. Artık bu işin en son kısmında da basamak sorularını e, çözüp onlarla alakalı bir dizi yapıp e, permütasyona geçeceğiz. O zaman şimdi soruma başlıyorum. Sana şöyle bir menü getirdim bak. Ee, hemen bu şey tasarımını da ben yaptım. Ee, <laughs> hemen şey yapıyoruz. Şöyle bir menün var önünde. Şimdi sana sorular gelecek kolaydan zora doğru. Çorbalarımız var, yemeklerimiz, sütlü tatlılarımız, şerbetli tatlılarımız var. Sana e, bu siparişlerle alakalı ne tarz sorular gelebilir? Bak hemen ilk sorumu getiriyorum. İlk sorumu şuraya heh, alayım. Diyor ki ilk sorumda, işte de menü önünde. Sen bir çeşit çorba, bir çeşit yemek, bir çeşit sütlü veya şerbetli tatlıyı kaç farklı şekilde seçebilirsin? Evet. Şöyle ekran fotosu almak isteyenler için <laughs> elimi kolumu bir rahat bırakayım. Evet, aldınız sanırım. Şimdi hemen çözmeye başlayalım. Şimdi ben bu menüden ne yapacakmışım? Bir kere bir çeşit çorba, bir çeşit yemek seçecekmişim. Bak ikisini birden seçecekmişim. O zaman ne yapacağım? Çarpma var. Kaç tane çorbam var? bir, iki, üç, dört, beş tane çorbam var.
bir, iki, üç, dört, beş tane yemek var. E şimdi sütlü veya bir çeşit sütlü veya şerbetli tatlıyı diyor. Yani bunu alırsam bunu almam, bunu alırsam bunu almam. Bunlardan ikisinden bir tanesini seçeceğim. İkisinden bir tanesini seçeceksem ne yaparım? Toplama yapardım. İki tane burada, dört tane de burada, altı çeşit de buradan seçebilirim. Bu durumda e, kaç farklı şekilde sipariş verebilirim? beş kere altı otuz, otuz çarpı beş yüz elli farklı şekilde sipariş verebilirim diyorum. Bu bu şekilde. Şimdi ikinci sorumuz gelsin. Bunları alayım. Evet, yeni sorum geliyor. Diyor ki iki kişi yemekleri farklı seçmek şartıyla. İki kişi gittik. Yalnız e, yemekleri farklı seçeceğiz. Kaç farklı şekilde sipariş verilebilir diyor. Evet, şimdi iki kişi yemeğe gittik. Ee, ben şimdi siparişimi vereceğim. Önce ben vereyim, sonra da arkadaşım versin. Ama ne şart ne? Yemekleri farklı seçeceğiz. Gerisinde serbestiz. O zaman ne yaptım? Ben çorbalardan bir tanesini seçtim. Alternatifim kaç tane? beş tane çorbadan birini seçtim. Yemekler beş tane yemekten birini seçtim. Tatlılardan da altı tatlıdan birini seçtim. Sonra arkadaşım bu sefer sipariş verecek. Arkadaşım da çorbada serbest. beş çorbadan birini yine o da seçebilir. Ama yemekte, yemekte ne yapacak? Diyelim ki ben gittim ve hmm, İskender'i seçtim. Gidersem İskender'i seçerim kesinlikle. Ee, İskender'i seçtim. Geriye kaç tane kaldı? Benim seçtiğimi seçemeyeceği için ona alternatif olarak dört farklı alternatif kaldı. Ama tatlılarda o da serbest. altı farklı şekilde seçebilir. Peki size bir soru. Tabii. Şimdi e, ben bu araya artı mı koyacağım, çarpı mı koyacağım? Şimdi burada, burada hani ikinci ipucumda demiştim ya. Eğer ki bir tanesi gerçekleşecekse, olaylardan sadece bir tanesi gerçekleşecekse araya artı koyarsın. Ama her ikisi de olacaksa araya çarpı koyarsın. Şimdi ben araya artı koymuş olsam ya ben sipariş vereceğim ya da arkadaşım sipariş verecek. O ikisinden biri gerçekleşmiş olacak. Ama ikimizin de doyması lazım. O zaman her iki olay da gerçekleşeceği için araya ne yapıyorum? Çarpı koyuyorum. Buradaki işlemi yapmayacağım. Artık kaç çıkıyorsa. Tamam mıdır? Buradaki özellikle şu artı mı çarpı mı olayına dikkat ediyoruz. Yine ben bu mutfaktan çıkamadım. Anneler mutfaktan çıkamıyorlar. Ee, şimdi bunlarla alakalı üçüncü bir sorum var. Hemen siz de bir bakın. Ee, cebinde on altı lirası olan bir kişi bir çeşit çorba ve bir çeşit yemeği kaç farklı şekilde sipariş verebilir diyor. Bak şimdi.
Ben gittim yine bu mutfağa. Bir çeşit çorba ve bir çeşit yemeği. Her ikisini de alacak mıymışım? Alacakmışım. Tek bir seçim yapmayacağım. Hem bundan hem bundan alacağım. Kaç farklı şekilde sipariş verebilir diyor. Yalnız burada, burada şöyle bir durum var. Cebimde on altı lira var. He, o zaman ben hemen böyle hop çarpayım olayı bitireyim değil, tedbirli davranacağım. Şimdi bakayım çorbalardan üçer liralıklardan seçsem, mesela üçer liralıklardan seçsem, e, kaç tane üçer liralık çorba var? üç tane. üç farklı alternatifim var. Peki üç liramı harcadım. Geriye kaldı on üç lira. O zaman beyti hariç geriye kaç tane kalıyor? dört tane kalıyor. Bu dört taneden birini seçebilirim. Tamam. Bu şekilde karnımı doyurdum mu? Doyurdum. Tamam. Olay bitti mi? Bitti. Ama başka alternatifim var mı? Var. O zaman artı koyuyorum araya. Veya bak dörder liralık çorbalardan seçerim. Dörder liralık kaç tane çorbam var? İki tane. İki çeşit çorbam var. İki çeşitten birini seçtim. Karşıda bak dört liramı harcadım. on altı liram vardı. on iki liram kaldı. O zaman yine beyti hariç dört tanesini seçebilirim. üç kere dört on iki, iki kere dört sekiz. Toplam kaç tane olmuş oldu? yirmi farklı şekilde sipariş verebilirim diyorum. Geçelim öbür sorumuza. Bak şimdi ben özellikle tek bir senaryo ama çok soru çeşidi göresin diye farklı farklı sorular hazırladım senin için. Yine mutfağa gelip bu sefer mutfağa geldiniz. Dediniz ki ya hem karnımı doyurayım hem de bir çeşit tatlı yiyeyim dediniz. Ama diyorsunuz ki yani çok fazla da böyle bir fiyat ödemek de istemiyorsunuz. Ya çorba tatlı seçeceğim ya da yemek tatlı seçeceğim. O şekilde bir plan yaptınız. Kaç farklı şekilde sipariş verebilirsiniz diyor. Şimdi çorba tatlı seçeceksem çorbalar kaç tane? beş tane. beş taneden birini seçerim. Tatlı da ya bu ya bundan seçeceğim. Yani toplamda kaç tane tatlım vardı? altı. Bir çeşit çorba, bir çeşit tatlı yedim. Olur mu? Olur. Veya, veya bak alternatif sunuyorum. O zaman araya ne koyuyorum? Artı. Veya yemek tatlı seçeceğim. O zaman beş yemekten birini seçer. altı yemek, altı tatlıdan da bir tanesini seçerim. O zaman ne olur? otuz artı otuzdan altmış farklı şekilde sipariş verebilirim. İşte mutfakla alakalı mesela önünüze çıkabilecek alternatiflerden pek çoğunu sunmuş olduk böylelikle. Peki artık mutfaktan çıksak mı acaba? Tamam. Şimdi mutfağı ben şöyle bir kenara alıyorum.
Bu sefer hani bu Perkom'un ihtiyaçlar hiyerarşisi diye başlık atmıştık soru çeşitlerinden. En altta yeme içme giyme soruları vardı ya. Bu sefer gezmeye gidelim. Ee, kıyafetleri şöyle bir önümüze dökelim. Ne varmış ne yokmuş. Şöyle bir gardırop var. Ee, birinci grup kıyafetler ve ikinci grup kıyafetler var senin önünde. Ee, şunlar da içindekiler. Tamam. Evet, hemen ilk sorum geliyor. Şimdi diyor ki yanda yazılı ürünlere sahip bir kişi kaç farklı şekilde giyinebilir diyor. Şimdi ben buradan ne yaparım? Ee, burada kaç tane e, üst grup kıyafet var? dokuz tane burada var. Ee, sekiz, dokuz, on bir tane de burada var. Bir tane bundan, bir tane bundan seçmek zorundayım. Bir alt bir üst. dokuz çarpı on birden ne olacak? doksan dokuz farklı şekilde giyinebilirim. Evet, bu şekilde. Şimdi peki bunu detaylandıralım bir de. Hemen diğer sorum gelsin. Hani farklı şartlar da koyabilir elin adamı karşınıza. Der ki üst ve alt kıyafetini farklı renk seçmek koşuluyla kaç farklı şekilde giyinebilir? Şimdi üstte kırmızı giydiysen alta kırmızı giymeyeceksin diyor yani. Tamam, o zaman ne yapacağım? Ayrı ayrı ele almak zorundayım çünkü bunları toptan ele alamam. Diyelim ki ben buradan üç tane farklı kırmızı gömlekten birini seçtim. O zaman karşı gruptan kırmızıları seçemiyorum. Kırmızıları eledim. Kaç tane kaldı? altı, sekiz tane. Karşıda sekiz taneden birini seçebilirim. Tamam. Bu olay bitti mi? Bitti. Çarpmayla işim bitti. Bak, görevim bittiyse çarpmayla işin bitti demektir. O zaman alternatif sunacağım. Önce kırmızılarla başlamış, başlamıştım. Alternatif sunuyorsam artıyla devam ediyorum. Sonra buradan beyaz gömlek seçtim. İki beyaz gömlekten birini seçtim. Karşıda beyaz seçemiyorum. Zaten beyaz yok, seçemem. O zaman hepsinden seçebilirim. on bir farklı görev, on bir farklı kıyafet. Tamam. Ee, bu da bitti. Artık alt üst tamamladım. Bir görev daha tamamlandı. Alternatifim var mı? Var. O zaman artıyla devam ediyorum. dört farklı siyah gömlek seçerim buradan. Karşıdan siyahları seçemem. O zaman şu beşi kapattım. Geriye kaç tane kaldı? altı tane kaldı. O zaman ne oldu? yirmi dört burada, yirmi iki burada, yirmi dört de burada. kırk sekiz, elli, yetmiş farklı şekilde giyinebilirim diyorum. Evet, bu yeme içme giyme sorularını bu dizimizin ilk videosunda bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda sizi kentler arasında seyahate götüreceğim.
Ee, Yıldızlar Arası Seyahat, Interstellar diye bir dizi, film mi vardı? Birden o aklıma geldi. Bir sonraki videoda işte kentler arası seyahat edeceğiz. Onun farklı farklı soru çeşitlerini anlatacağım. Mutlaka gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Takipte kalın. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Bay bay.